Hani çocukken bir animasyon izlersin, sonra yıllar geçer, ismini unutursun ama o his sende kalır ya. İşte bu video tam da o hissin peşinde. Bugün çok fazla değer görmemiş, kimsenin hakkında yeterince konuşmadığı ama aslında çok kaliteli on animasyon filmine göz atacağız. Kimisi reklam kurbanı oldu, kimisi başka filmlerin gölgesinde kaldı. Ama hepsi izlenmeye fazlasıyla değer. Hazırsanız başlıyoruz. Film Seninle Olsun kanalına hoş geldiniz. Video hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. on numara Valiant. Valiant iki bin beş yapımı bir animasyon filmi ve oldukça eğlenceli, sevimli bir hikayesi var. Film ikinci Dünya Savaşı sırasında geçiyor ve kahramanımız küçük ama yürekli bir güvercin olan Valiant. Hikaye İngiltere'de savaşın en yoğun olduğu dönemde geçiyor. Valiant ufak tefek, biraz sakar ama cesareti kocaman bir güvercin. En büyük hayali Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin güvercin birliğine katılarak kahraman olmak. Bu birlik savaşta çok kritik bir görev üstleniyor. Cephedeki mesajları taşımak. O dönemde iletişim teknolojileri bugünkü gibi değil tabi. Bu yüzden güvercinler hayati bir rol oynuyor. Ama tabi bu iş o kadar kolay değil. Gökyüzünde şahinler, kartallar ve tehlikeler kol geziyor. Film Valiant'ın hem kendini kanıtlama çabasını hem de arkadaşlık, cesaret ve fedakarlık temalarını işliyor. Hem gülmek hem de biraz duygulanmak isterseniz bu filme bir şans verin derim. dokuz numara Everyone's Hero. Bu animasyonu kesinlikle daha önce gördünüz ve yıllar sonra ilk defa burada görüyorsunuz. Atmosferiyle beni o yıllarda çok etkilemişti. Yıl bin dokuz yüz otuz iki, Büyük Buhran dönemi, Amerika. Kahramanımız Yankee Irving on yaşında ve beyzbola tutkuyla bağlı bir çocuktur. Sahada biraz sakar olabilir ama yüreği çok büyüktür. En büyük hayali ise bir gün efsane bir beyzbolcu olmaktır. Bir gece babasının çalıştığı stadyumdan efsanevi bir beyzbol sopası çalınır. Bu olay nedeniyle babası işini kaybeder. Bunun üzerine Yankee sopayı geri getirmek için kolları sıvar. Macerası onu Chicago'ya kadar götürür. Yol boyunca konuşan bir beyzbol topu ve havalı bir beyzbol sopasıyla tanışır. Hırsızın peşine düşerken birçok komik olay yaşanır. Kovalamacalar ve sürprizlerle dolu bir yolculuk başlar. Bu süreçte Yankee cesaretin ve dostluğun ne anlama geldiğini öğrenir. Film hayallerin peşinden gitmeyi ve kendine inanmanın gücünü anlatan sıcacık bir aile animasyonu. sekiz numara Planet elli bir. bin dokuz yüz elliler tarzı yeşil yaratıkların yaşadığı acayip bir gezegendeyiz. Kahramanımız Lem yıldızlara kafayı takmış sıradan bir genç. Tam her şey sakin giderken gökyüzünden bir insan astronot iniyor. Bu adam gezegeni boş sanıp gelmiş ama bir bakıyor ki burası cıvıl cıvıl. Yerel halk onu korku filmlerinden fırlamış bir uzaylı canavar sanıp çıldırıyor. Ordu peşine düşüyor, herkes uzaylı istilası diye bağırıyor. Tam bir kaos. Lem bu astronotun tehlikeli olmadığını fark edip ona kol kanat geriyor. Yanına bilim kurgu manyağı bir arkadaş, küçük bir robot ve birkaç beklenmedik tip alıp astronotu uzay gemisine ulaştırmak için soluksuz bir koşuşturmaya dalıyorlar. Peşlerinde askerler, önlerinde tuzaklar, her köşede absürt komiklikler. Film dostluğu, ön yargıları yenmeyi ve cesareti bağıra bağıra anlatıyor. Bu alışkın olmadığımız ters bilim kurgu yapımını daha önce izlemediyseniz bence bugün bir şans vermelisiniz.
yedi numara Monster House. Eğer çocukken bu evde bir gariplik var dediğin olduysa işte bu film o hissin vücut bulmuş hali. Bir evin gerçekten canlı olması fikri üzerine kurulu bu yapım çocuk filmi gibi görünse de aslında ciddi derecede karanlık bir atmosfere sahip. Cadılar Bayramı öncesi sıradan bir mahallede işler fena karışıyor. Kahramanımız D J meraklı bir ergen. Karşıdaki eski ev resmen kabus gibi. Sanki yaşıyor, kapılar homurdanıyor, pencereler sinsi sinsi bakıyor, bahçeye giren her şeyi yalayıp yutuyor. Evet, bu bildiğin canavar ev. D J korkak ama zeki kankası ve asi bir kız da bu işin peşine düşüyor. Huysuz bir komşu peşlerindeyken sadece cesaretlerine güvenip evin karanlık geçmişini çözmek için atılıyorlar. Motion capture tekniğiyle çekilmiş ilk animasyonlardan biri olan bu animasyon, arkadaşlığın gücünü ve korkulara meydan okumayı müthiş bir tempoyla anlatıyor. altı numara Doğal Kahramanlar.
Oradalar. Dört bir yanımızdalar. Bizi gözetiyorlar. Bizi koruyorlar. Ne harika değil mi?
Ben niye hiç görmedim?
Bir şeyi görmüyor olman olmadığı anlamına gelmez ki.
Blue Sky Studio'nun teknik anlamda zirve yaptığı ama pazarlama konusunda geri kaldığı o animasyon. Ormanın derinliklerinde bizim göremediğimiz minik bir dünya var. Kahramanımız Mary, babasının orman canlıları muhabbetine inanmayan biraz asi bir genç kız. Ama bir gün sihirli bir şekilde bu mikro evrene çekiliyor. Burası yaprak savaşçılarının, konuşan sümüklü böceklerin ve uçan böceklerin hüküm sürdüğü çılgın bir yer. Ormanın dengesi tehlikede. Kötü güçler her yanı yok etmeye çalışıyorlar. Mary bu kaosun ortasında kalıyor ve havalı bir yaprak savaşçısı, iki komik sümüklü böcek ve bilge bir liderle ekipleşip ormanı kurtarmak için harekete geçiyor. Nefes kesen kovalamacalar, havada uçuşan aksiyon ve her an patlayan sürprizler her yerdeler. Film doğanın gücünü ve kendini keşfetmeyi öyle bir tempoyla anlatıyor ki ekran başına kilitleniyorsun. Verdiği mesajlar ile örnek oluşturan bu animasyonu izlenecekler listesine eklemelisiniz. beş numara Robinson Ailesi. Zaman yolculuğu temalı bol sürprizli bir animasyon. Çocukların hayal gücüne hitap eden, aynı zamanda geleceğe dair umut aşılayan bir film. Louis yetimhanede büyüyen zeki ama yalnız bir çocuk. Sürekli icat yapmaya çalışıyor ama buluşları genelde patlıyor. Bir bilim fuarında son icadı bıyıklı sinsi bir adam tarafından sabote ediliyor. O sırada Wilbur adında bir çocuk ortaya çıkıyor. Louis'i gelecektenim diyerek bir zaman makinesine sürüklüyor. Gelecekte uçan arabalar, konuşan robotlar ve acayip bir aileyle tanışıyor. Bu aileyle vakit geçirirken bıyıklı hainin kötü planlarını da öğreniyor. Louis zamana karşı yarışarak hem bu planları bozmaya çalışıyor hem de kendi geçmişi ve geleceğiyle ilgili şaşırtıcı sırlar keşfediyor. Film ait olma hissini, aile bağlarını ve hayalleri için mücadele etmeyi anlatıyor. Sürükleyici tarzı ile nasıl bittiğini bile anlamayacaksınız.
dört numara Robotlar. Blue Sky Studio'nun bu yaratıcı dünyasında herkes robot ama hikaye çok insani. Sistemin dışına itilmiş bir mucidin büyük idealler peşindeki mücadelesi.
O bir şey yapmadı.
Evet oğlum çok zeki bir çocuktur ve de mucittir.
Sen şu pisliği temizle ve sen de hemen dışarı. Mucitmiş. Sen bir bulaşıkçının ikinci el oğlusun ve hep böyle kalacaksın. Şu pis yağı üzerimden kazıyın ve müşterilere servis edin.
Rodney küçük bir kasabada yaşayan, icat yapmaya kafayı takmış genç bir robot. Atölyesi paslı, aletleri eski ama hayalleri dev gibi. Bir gün yeter deyip valizini topluyor ve büyük şehre idolü olan efsane mucidin yanına gitmeye karar veriyor. Şehir pırıl pırıl robotlarla dolu. Şehirde kovalamacalar, icatlarla dolu çılgın planlar peş peşe geliyor. Rodney hem kendi gücünü keşfediyor hem de dostluğun ne demek olduğunu öğreniyor. Bu macera hayalleri için savaşmayı ve pes etmemeyi anlatıyor. Öyle bir anlatıyor ki izlerken yerinde duramıyorsun. üç numara Orman Çetesi. Bir grup orman hayvanı ve onların banliyö hayatıyla yüzleşmeleri. Ama bu film düşünüldüğünden çok daha derin. Kapitalizm, tüketim çılgınlığı ve modern yaşamın absürtlüğü gibi konuları alttan alta işliyor. Hatta bazı sahneleri bugün izleyince yetişkinler için bile daha anlamlı hale geliyor.
Evet, aileler böyle yapar. Onlar birbirlerine göz kulak olur.
<laughs> Aslında benim hiç ailem olmadı.
Biliyorum ama inan bana, bu, işte bu güzel bir hayata giriş kapısıdır.
Keşke bana bunu daha önce söyleseydin.
Hikayede R J kurnaz mı kurnaz bir rakun. Ormanda tek başına takılıyor. Bir gün yanlışlıkla dev bir ayıdan yüklü miktarda yiyecek çalıyor ve yakalanıyor. Ayı ona bir mühlet veriyor. Yiyecekleri getir yoksa işin biter. R J panikle ormanda dolanırken bir grup sevimli hayvanla karşılaşıyor. R J bu saf hayvanları insan dünyası harika diye ikna edip çitlerin ötesine yani şehre götürüyor. Planı onların yardımıyla yiyecek toplayıp ayıya borcunu ödemek. Ama işler karışıyor. Bahçelerde kovalamacalar, tuzaklar, bir de çıldırmış bir haşere avcısı peşlerine düşüyor. Ekip hem hayatta kalmaya çalışıyor hem de R J'in sırlarını keşfediyor. Bu macera dostluğun değerini ve birlikte her şeyin üstesinden gelinebileceğini öyle bir anlatıyor ki izlerken hem kızıp hem de üzülüyorsun. iki numara Rise of the Guardians. DreamWorks'un en pahalı projelerinden biriydi. Ancak kötü pazarlama yüzünden sinemalarda beklentinin altında kaldı. Halbuki görsel kalite, seslendirme ve tema açısından tam bir kış klasiği olabilirdi. Jack Frost buz gibi güçleri olan, kimsenin ciddiye almadığı yaramaz bir genç. Özgürce dünyayı dolaşıyor, kar fırtınaları yaratıyor ama kimse ona inanmıyor. O da kendini boşlukta hissediyor tabii ki. Bir gün ayın adamı tarafından çağrılıyor ve birden kendisini efsanevi muhafızların arasında buluyor. Kim bu efsanevi muhafızlar? Noel Baba, Diş Perisi, Paskalya Tavşanı ve Kum Adam. Bu ekip çocukların hayallerini ve inançlarını koruyor. Ama karanlık bir tehlike kapıda. Kara büyücü dünyayı korkuyla ele geçirmek için harekete geçmiş. Jack bu çılgın Ekiple birleşip büyücünün planlarını bozmak için kolları sıvıyor. Gökyüzünde uçuşan savaşlar, büyülü kovalamacalar ve her an bir aksiyon. Jack hem kendi kimliğini keşfediyor hem de ekibin bir parçası olmayı öğreniyor. Çocukların inancını kurtarmak için verdikleri bu mücadele, dostluğu ve cesareti öyle bir anlatıyor ki izlemeyen büyük şey kaçırmış demektir. bir numara The Iron Giant. bin dokuz yüz elliler, Soğuk Savaş'ın gölgesinde sakin bir günde hayalperest, maceracı bir çocuk ormanda tek başına dolanırken devasa bir metal robotla burun buruna geliyor. Bu robot gökten inmiş, kocaman ama sanki kaybolmuş bir çocuk gibi masum. Çocuk ona saklanmayı, konuşmayı öğretiyor. Aralarında sıkı bir dostluk doğuyor. Ama kasaba halkı ve özellikle takıntılı bir hükümet ajanı bu uzaylı makineyi tehdit sanıp peşine düşüyor. Çocuk robotu kurtarmak için en yakın arkadaşı ve tuhaf bir hurdacıyla ekip oluyor. Gizli saklanma planları, askerlerin kovalamacaları, tankların gölgesi derken robotun gerçek hikayesi gün yüzüne çıkıyor. Makine mi yoksa başka bir şey mi? Bu macera ön yargılara karşı durmayı öyle bir anlatıyor ki oturduğun yerden kalkamıyorsun. Bu on animasyon büyük bütçelere rağmen arka planda kalmış ama aslında izlemeye fazlasıyla değer. Peki sen bu filmlerden hangilerini hatırlıyorsun? Veya listede olmayan ama bu da unutulmaz dediğin filmler var mı? Yorumlarda yazmayı, ha bir de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.